Ah. Ah.
Neyin var küçük hanım?
Kendimi bir garip hissediyorum. Dizlerim titriyor. Başım dönüyor. Karnımdan bazı garip sesler geliyor.
Bana bu dediklerin acıktığımda olur.
Efendim?
En son ne zaman yemek yedin?
100 senedir yemedim.
Ha, benden beteri de varmış. Gelin gelin.
Bu ne?
Peynir ekmek.
Yiyecek yani.
Ne o? Beğenemediniz mi küçük hanım? Aslında şöyle kocaman bir tavuk butu olsaydı ben de hayır demezdim.
Hmm.
Ama bununla idare edeceksiniz küçük hanım. Yavaş yavaş, çiğnemeden yutma.
Çok güzelmiş.
<laughs> Hızlı yeme. Her lokmanın tadını çıkar. Mesela şimdi ısır ve çok güzel pirzola yediğini hayal et. O niyetle ye.
Hı hı. Hı hı.
Bu nereden çıktı?
Ye ye. Hı hı.
Vallahi da pirzola.
Çok güzelmiş. Şimdi yiyelim.
Kızarmış tavuk. Üstüne de bir kaymaklı ekmek kadayıfı. <laughs>
<laughs>
Nasıl yapıyorsun bunu?
Bu ses ne?
Gece yarısı. Saat 12'yi vuruyor.
Sırada bol köpüklü bir Türk kahvesi olsa... Hayal görüyorum herhalde. Melek miydi acaba? Mucize dedikleri bu olsa gerek.
Şu üstümün başımın haline bak. Makbuş gitmeden yetişmem gerek. Kulina. Kulina. Kulina! Eve gitmek istiyorum. Eve gitmek istiyorum.